KutuMix kanalından herkese selamlar dostlar. Bu videoda sizlere uzun süredir kullanarak tecrübe ettiğim Opera G X ve Brave tarayıcılarını karşılaştırıp bize sunduklarını adım adım birlikte bakacağız. Desteğinizi göstermek adına videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hadi hızlıca başlayalım. Bu iki tarayıcı hakkında yorumlarınızı ve eleştirilerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Öncelikle Opera G X'i inceleyerek bize sunduklarına bir bakalım. Şık bir tasarıma sahip olan Opera G X'in sol tarafında alışık olmadığımız bir kenar çubuğu mevcut. Sağ üstteki seçeneklere baktığımızda herhangi bir eklenti veya tema indirmeden tema kısmından renkleriyle oynamamız mümkün. Yapılandırmaya tıklayarak daha detaylı bakalım. Birincil ve ikincil renkler mevcut. İkincil renk arka plan tema, birincil ise çizgi ve simge rengi. Gelişmiş yapılandırmayı da aktif edersek daha detaylı olarak renkleri belirleyebiliyoruz. Zevk tamamen bize kalmış. Ya da isterseniz hazır temaları da kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz yer emriyle soldaki kenar çubuğunu kapatıp açmamız da mümkün. Tarayıcı sesleri ve arka plan müziği de mevcut. Ama açıkçası ben hiç kullanmadım. Opera G X'te eklentisiz izleyici ve reklam engelleme özelliği de mevcut. Yeni sekme duvar kağıdında istediğimiz görseli yükleyerek değiştirebiliyoruz. Seçenekler kısmı bu şekildeydi. Opera G X'in en sevdiğim özelliğini sona sakladım. RAM ve işlemci limiter. Yani Opera G X'in ne kadar RAM tüketebileceğini ve işlemciyi ne kadar kullanabileceğini siz belirliyorsunuz. Efsane bir özellik. Ben RAM'i bir gigabaytla sınırlandırıp işlemci kullanımını yüzde yirmi beş olarak belirledim. Bakın yüzde yirmi beşi max'a çektiğimde yüzde otuz sekizlere çıkıyor. Yük altında daha fazla kullanabileceğini de biliyoruz. Ama eğer sınırlandırırsanız bilgisayarınızı donmadan kullanabiliyorsunuz. Opera G X'in Cleaner'ı da var. Bu özellik arka planda biriken çerez, ön bellek gibi çöp dosyaları temizlememize yarıyor. Ve Opera G X genel hatlarıyla bu şekilde. Hadi gelin bir de Brave'i inceleyelim. Brave tarayıcısının standart görünümü bu şekilde. Opera G X'e göre daha sade bir tasarımı var. Yeni sekmede kullandığımız süre zarfında izleyici ve reklam engelleyerek ne kadar süre kazandırdığını sol üstte gösteriyor. Yeni sekme panelinde sağ altta bulunan özelleştire tıklayarak duvar kağıdını ayarlayabilir ve birçok eklentiyi açıp kapatabiliyoruz. Ayarlara göz atacak olursak tema eklentisi Chrome ile aynı. Chrome'daki gibi beğendiğiniz temayı indirip kullanıyorsunuz. Mesela şu temayı bir deneyelim. Aynen bu şekilde. Hemen geri alalım. Yer işaretlerini her tarayıcıda olduğu gibi açma kapama yapabiliyoruz.
Brave tarayıcısında da eklentisiz izleyici ve reklam engelleyici mevcut. Brave tarayıcısını kullanarak para kazanmanız da mümkün. Nasıl diye sorarsanız Brave ödülleri kısmında reklamları aktif ederseniz sağ altta site reklamları çıkıyor. Saatte beş reklam işaretlememe rağmen genellikle gün içerisinde beş on reklam karşıma çıkıyor. Hiç reklam çıkmadığı da oluyor tabi. Çok da detaya girmeyeceğim ama şunu söylemem gerek. Çok heves edilecek bir paradan bahsetmiyoruz. Brave tarayıcısının genel hatlarıyla bize sundukları bunlar. Peki siz hangi tarayıcıyı önerirdiniz? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bekliyorum. Bu iki tarayıcıyı kıyaslayacak olursak Opera G X'in bize sundukları Brave tarayıcısından daha fazla. Brave tarayıcısı Opera G X'ten bir tık daha hızlı ama çok öyle gözle görülecek bir fark yok. Tasarımsal olarak Opera G X tarayıcısının zevkimize göre daha fazla imkan sunduğu gibi işlemci ve RAM limiter ile gönüllerde taht kurmaya devam ediyor. Evet dostlarım, söyleyeceklerim bu kadar. Destek olmak adına videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın.